Zahmet etmeseydin.
Ya kızım zaten eve gelip akşam için hazırlanmayacak mıydı?
Beni salak mı zannediyorsun?
Ne?
Sen o kıza bir şeyler hissediyorsun.
Cidden saçmalıyorsun.
Ben anladım Ali. Gözünü ondan alamıyorsun. Evet öfkelisin ama ilgin sürekli onda.
İn arabadan.
Hayır diyemedin.
Hayır demeye gerek duymadım. Hiç sevmem böyle tripleri. İn arabadan.
Ona değer veriyorsun, kabul et.
Hayır vermiyorum. Onu görmeye tahammülüm yok.
Neden?
Sana ne?
Sana olta atmıştım ama şimdi eminim. Hayırlı işler sana.
Didem. Didem. Didem dur. Özür dilerim.
Özür dilemene gerek yok ya. Dürüstlük iyidir.
Gerçekten yok öyle bir şey. Böyle bir şeyin iması bile beni sinir ediyor.
Selin'e değer vermiyorsun yani.
Alakam yok.
Hayatında olmasa iyi gelecek.
Kesinlikle.
İyi, Selin'le aranı düzelt. Bu akşam partiye gelmesini sağla.
Neden?
Çok tatlı bir şaka yapacağız ona. Bir daha ortama salça falan olamayacak.
Böyle bir şey gerek yok ya.
Ben diyeceğimi dedim. Dediğimi yap, sana inanayım.
Ne yapacaksınız ona?
Niye? Kötü bir şey yaparsak üzülecek misin?
Selin. Keşke biraz daha kalsaydın.
Gideyim ben ya.
Madem bu kadar çabuk gidecektin, bu kadar yolu niye geldin ki?
Seni görmeye geldim.
E iyi bak işte emrine amadeyim ama yine de gidiyorsun.
Ya Emre, ortalık karışık, evi biliyorsun. Görüşürüz yine.
Ama eğer fikrini değiştirirsen istediğin saatte beni arayabilirsin, gelir seni alırım, tamam mı?
Ben gelmeyeceğim. Sen eğlenmene bak.
Ama aklım sende kalacak. Kalbim zaten hep sende biliyorsun. Hatta gitmeden belki bir avans hak ediyorum bence.
Selin! Ne yapıyorsun Allah aşkına?
Ben çok tuhaf hissediyorum. Özür dilerim.
Selin, Selin. Sen beni istemiyorsun.
Emre öyle değil.
Nasıl Selin o zaman? Bir aşıksın, bir değilsin, bir yakınsın, bir uzaksın. Delireceğim, aptal oldum. Ne anlayacağım bundan? Zorluyor muyum ben seni?
Gitmem gerek. Görüşürüz.